İşte bu benim gücüm bu. Kaslı yankı. Ya bu nasıl bir şans ya?
Arkadaşlar dakika bir gol bir. Selma 1.
Kaybedecek.
Bizim.
Papa.
Aa evet bildi.
Bunu atarsam odamı her gün sen toplayacaksın. 4.
Bak düşerse geri dönersin söylüyorum. 3.
4.
P içinde. Ya ya hayır.
İşte bu.
Benim bitti. Tamamdır.
Neyse.
Benimki bitti. Mavi tavşan mı hayatta kalacak? Yankı. Ya arkadaşlar iki üfledim yok. Nasıl bir ciğer varsa hala üflüyor. Yok yani yetişemiyorum Yankı'ya. Yine bugün hepinize merhaba. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Bugün şahane oyunlarımız var arkadaşlar. Bu oyunlar neden var derseniz biliyorsunuz günler kaldı yılbaşına. Yılbaşı akşamı ay ne yapsak acaba, nasıl geçirsek acaba diye böyle hep aklımızda hep böyle vardır değil mi?
Annem. Annem bak kahve içiyorum.
Yani ne yapsak acaba, nasıl bir plan yapsak filan. Genelde de evdeyizdir. Herkes de evde güzel böyle vakit geçirecek oyunlar. Acaba şunu mu oynasak, bunu mu oynasak derken biz o oyunları sizler için düşündük arkadaşlar ve biz yılbaşında neler oynayacağız aynı zamanda da bunları göstereceğiz size. Çok güzel bir video olacak. Çok eğlenceli anlar yaşayacağız bence. Gördüğünüz gibi oyunlarımız burada. Oyunlar, challenge'lar, sürprizler her şey var. Tabii ki puanlama var. Sonunda ödül var çünkü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yılbaşında oynayacağımız oyunlar sıralı ve alacağımız puanlar birazdan buraya yazılacak. Sonuca göre de bakalım ödülü kim kazanacak?
Annem. Annem hatırlıyor musun? O paketli videoda çıkmıştı bu oyunu.
Evet, evet, evet arkadaşlar çok güzel. Gerçekten eğlenceli oyunlarımız var, challenge'larımız süper.
Anne ben şu an...
Arkadaşlar hemen ben videoya geçmek istiyorum ve geçmeden önce tabii ki beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum ve bu oyunlar içinde en çok eğlendiğinizi de lütfen belirtmenizi istiyorum. Hatta bizim aklımıza gelmeyen challenge, işte ya da sizin oynayacağınız biz yılbaşında şunu planlıyoruz dediğiniz şeyleri de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yankıcığım haydi bakalım. Arkadaşlar biz oyunlarımızı sıraladık bu arada. İlk sırada tombala var. O da niye?
Anne.
Tabii ki yılbaşı klasiği olduğu için.
Anne. Anne.
Haydi bakalım geçelim. Arkadaşlar hemen o tombala oyununu aldım bile. Bu arada hepinizin bildiği oyunlar ama bizim performansımızı merak ediyorsunuzdur bence. Bakalım nasıl oynuyoruz biz bu oyunları. Hadi geçiyoruz. Hemen başladık arkadaşlar. Hemen kartını seçiyorsun Yankıcığım. Tombala'da bir uğurlu kartımız vardır hep zaten.
Anne.
Ne?
Ben Rex'in sarıyı seçiyorum.
Sarıya Rex'in renginden gidiyor Yankı bugün. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben de o zaman pembe seçeyim yani. Pembe güzel ya. Güzel renktir pembe.
Haydi bakalım.
Mor seçecektim ama. <laughs> Tamam.
Tamamdır. Başlıyoruz. Hazır mısın Yankı?
Tamam. Anne, ben tombala oyununda çok zorlanıyorum.
Gerçekten mi? Haydi bakalım başlıyoruz. Bence hiç zorlanmazsın ama hadi bakalım. Bir sen çekiyorsun, bir ben çekiyorum Yankı.
Tamam. İkimizin de aynı kare boşluğu var değil mi? Aynı sayıda.
Evet, aynı şekilde. Şanslarımız eşit yani. Hı.
Hadi başlayalım. Sen mi?
Ben mi çekeyim? Tamam.
Ha, taş kağıt makas yapalım ikimiz de.
Ay tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ama ben hep makas diyorum zaten. El alışkanlığı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Çekiyorum. 16. Ay 61.
61 var Yankı.
Ya bu nasıl bir şans ya?
Arkadaşlar dakika bir gol bir.
Ya şans yok ya.
Ya nasıl bir kart seçtiysem.
Bırak ya. Bırak ya.
Ne bırak ya. Çok güzel kart seçmişim arkadaşlar.
Şimdi sen çek hadi.
Bakın.
Hadi.
Hepsi çıkacak. Hepsi. Hepsi.
İnşallah bana çıkar, o canıma değsin.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım diyorum ben.
Ben.
Ya görürüz. 83, 83, 83. Tüh be, yok bende.
83. 83.
Yankıcım yok bende.
83 var mı bende?
Bak bakalım. Yok sende de. Yankı'da da yok. Çek anneciğim hemen, hemen çek.
Gözümü kapalı çektim.
Dur.
20, 23.
Burada, burada. 23, 23, 23, 23. Yok bende. Bakayım sende var. Sende de yok. Oh, koy dışarı. Arkadaşlar bende yoksa onda da olmasın yani. Lütfen. Haydi bakalım. Ben hemen çekiyorum. Neymiş? 2, 2, 2. 2 var.
Hiç kimsede de yok.
Yok. 2, ikimizde de yok. İstersen ben çekeyim, daha hızlı oluyor. 66 arkadaşlar. Aa, Yankı da var. Yankı sende var.
Geliyorum ben sana doğru. Anneciğim.
12. 12 var.
Ya böyle bir şey yok.
Bende var. Oley.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Son 2. Yankı'nın son 3 arkadaşlar. Ben öndeyim yani şu an. 4. 4 yok ikimizde de. 90. 90 var mı? Yok.
İnşallah 68 gelir.
78. Ya Yankı da var.
Ay işte bu be.
Ya. Eşitiz şu an. 2 için savaşıyoruz. 2. 9, 9, 9. Ben de var.
Ya böyle bir şey yok.
Geçtim yine. Geçtim yine. 49, 49 yok. 74, 74 yok. 68. Ya Yankı da var ya.
Ya!
Çıldıracağım.
Çok beraber.
Çıldıracağım.
Son bir şey kapışıyoruz.
29. Artık çok heyecanlı ve çok az kaldığı için şöyle yapıyorum ki asla gördün falan der sonra, bilmiyorum. Çünkü bir tane kaldı, onun da bir tane kaldı arkadaşlar. 42 yok. İkimizde de yok.
Tamam anneciğim.
Yankı 57'yi bekliyor. Bu arada arkadaşlar ben de 70'i bekliyorum. Bakalım hangisi önce çıkacak. 70!
Ya!
Ben kazandım arkadaşlar.
Anne! Anne! Baksana!
<laughs> Ya bir dakika, hayır.
Nasıl?
Ya ama üflemem lazım. Sen niye üflüyorsun acaba?
Ben kazandım arkadaşlar. Üfle, tamam.
Artık ben kazandım.
İstediğin kadar üfle, ben kazandım hemen. Hemen puanımı işliyorum buraya.
Tamam. Şimdikinde nasıl ben kazanacağım gör.
Ne olacak bilemeyiz, durun bir dakika.
Şimdi Jenga'da bak nasıl da, bak Jenga'da nasıl da kazanıyorum ben şimdi görsen.
Şöyle bir dakika. Görürüz bakalım kim kazanacak arkadaşlar hemen.
Jenga'da en çok düşüren sen olacaksın.
Yankı, Selma 1, Yankı 0. Yapacak bir şey yok demiştik başta bunu. Anlaşmıştık Yankıcığım.
Annem vallahi şu ağzını açma.
Haydi bakalım.
Vallahi şu ağzını açma.
<laughs> Evet, ikinci oyuna geçiyoruz arkadaşlar.
Bir sürü valla.
Haydi bakalım. Jenga geliyor şimdi. Ve sıradaki oyunumuz Jenga gelsin.
Anne.
Yankı, bunda kendine güveniyor musun?
Bununla çok fena güveniyorum çünkü annem o videoyu hatırlıyor musun?
Az önce de öyle diyordun. <laughs>
Hani babamla falan oynamıştık. Onlar çok yıkılmıştı seninki.
Evet. Yankı bu oyunu gerçekten güzel oynuyor. Şimdi o bir gerçek ama yani hem şans hem biraz daha böyle hani tereyağından kıl çeker gibi falan bir olaylar var biliyorsun.
<laughs> Tereyağından kıl çeker gibi.
<laughs> Öyle diyordu değil mi? Cihan nasıl söylüyordu? Baban nasıl söylüyordu?
Tereyağından kıl çeker gibi.
Evet arkadaşlar, biraz öyle bir durum var bunda biliyorsunuz bu oyunda. Hemen bunu bozmayayım çünkü dizmesi çok zor oluyor. Hemen arkadaşlar hop tereyağından şu an kılı çekiyoruz. <laughs> Hop, çektik.
Çekti kılı.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu şuraya koyabiliriz ve hop. Yankı boşluk yok değil mi şu an?
Yok yok.
Süper, harika. Tamam arkadaşlar, anneciğim masa kımıldamasın.
Tamam. Ay.
Çok dikkatli olmamız gerekiyor bu oyunda. En ufak bir dikkatsizlik puan kaybettirir bize.
Ha, anne. Hadi taş kağıt makas.
Yine mi?
Evet.
Tamam, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ya of, benim el alışkanlığım şu. Bu sefer kendimi tutacağım.
Sen başlıyorsun.
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Tamam.
İnşallah yıkılır.
Evet.
Yeşil. Çok şanslı.
Yeşil, yeşil. Çok şanslıyım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hop aldım ve dokunduğunuz taşı çekmek zorundasınız biliyorsunuz.
Tereyağından kıl çeker gibi. Anne.
Bu budur yani.
Verir misin şunu?
Haydi bakalım, verdim.
Turuncu.
Turuncu. Hadi bakalım. Yankı sen de tereyağından kıl çekiyorsun şu an ha?
Biliyorum çünkü.
Döndürme döndürme, yıkma ne olur.
Ay, işi niye biliyorum söyleyeyim mi?
Neden?
Bak buradan böyle yapıyorum, öbür taraftan da çekiyorum.
He, anladım. Bunu biz biraz kendimize yakınlaştırsak mı peki? Uzak geliyor sanki sana.
Evet ben. Ama bana daha uzak geliyor. Sen daha çok tarafına geçelim.
Evet evet, doğru doğru, tam arkadaşlar biraz da Yankı'nın tarafına şey yapayım. Benim kollarım sonuçta daha uzun. Daha böyle şey yapabiliyoruz. Böyle iyi galiba.
Evet.
Tamam. Şimdi hemen mavi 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 mavi.
Oo, yıkılacak.
Hayır, en kolaydan alacağım. Bak ay kolayı yok bunun ya. Aa, kenardan al. Ya Yankı dikkatimi dağıtma lütfen.
<laughs>
Aldım. Hı.
Yankı döndürme şunu, çok korkuyorum yıkılacak diye. Yankı onu yapma bak. Şu... Allah'ım nasıl bir şey yaptın sen öyle?
İşte bu benim gücüm bu. Kaslı yankı.
<laughs> Nasıl yapıyorsun Yankı? Ay Yankı çok fena sallanıyor bu. Bak gidecek en ufak bir, yani en ufak bir sallantıda gider bu.
<laughs>
Turuncu.
Ne diyorsun sen? Bunu alma sakın.
Geliyor. Geliyor. Gelmiyor. Niye gelmiyor? Bir dakika.
Aa, işte bu. <laughs>
Yankı. Arkadaşlar. Şimdi buraya doğru çektim ya ben bunu. Şimdi ben bunu ileri itmeyi deneyeceğim. Hayır, o da olmuyor. O da olmuyor. O da olmuyor.
İşte bu be!
O da olmuyor.
İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be!
Geliyor ama geliyor. Ya yıkılırsa artık ne yapayım arkadaşlar? Bu oyunu da vermiş olurum Yankı'ya. Ne yapayım ya? Dur. Ya lütfen gel artık. Gel şuradan. Ya dönme.
İşte bu!
Ya dönme.
Dönüyor.
Ya Allah'ım kaldım. Olmuyor. Olmuyor. Ya niye kırmızı gelip duruyorsun sen? Ben turuncu çekiyorum, kırmızı gelip duruyor ya. Neyse biraz daha düzelteceğim ben onu şimdi arkadaşlar.
Ya o.
Çünkü geri gitmek zorundayım. Kırmızı geliyor yani, ne yapayım ben?
Aynen bak.
Yine geliyor ya, yine geliyor.
İlla onu almak zorunda değilsin ama. Başka da al.
Ya git şuradan ya, git.
<laughs>
Git şuradan.
Kaybedecek. Kaybedecek. Bir yudum bile sallanırsa gidecek. Bana sarı çıkarsa ballı mallı
Ya yok, gider bu, gider bu, gider, gider.
gider.
Gider, olmuyor.
Gider. İnşallah gider.
İleri daha hiç gitmez öteki. <gasps> Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ya gitti işte, ama ben demiştim.
Ya işte bu işte bu.
Ya of ya. Ya Yankı ya arkadaşlar ya, ama ne yapayım, çok zorladım. Gerçekten gitmemesi için elimden geleni yaptım. Oyunu vermek istemedim Yankı'ya ama.
Ve yankı bir oluyor.
Ben sıfır mı?
Hayır bir.
Bu elde de sıfır alıyorum öyle mi?
Yok. Evet sıfır alıyorsun.
Evet, bu eli sıfır yazıyor muyuz o zaman? Bu eli sıfır yazalım. Evet, ikinci oyun sıfır arkadaşlar. Ben sıfır aldım, Jenga'da olmadı.
Bak. Anne çapraz çapraz oldu.
Evet. Haydi bakalım o zaman şimdi gelsin üçüncü oyunumuz. Acaba neyim? Acaba neyiz Yankı biz? Hadi bakalım.
Hadi.
Ve üçüncü etabımız arkadaşlar, acaba neyim oyunu.
Birçoğunuz da biliyorsunuzdur ama
Ve geçiyoruz yeni oyunumuza.
Yankı ile benim en eğlendiğimiz oyunlar bunlar. Size de onları göstermek istedik. Bizim performansımızla bir de hani görün istedik. Arkadaşlar biliyorsunuz. Bakalım 4 kişiyle de oynanabildiği için 4 tane kafamıza takacak bu bantlardan var.
Annem, bir şey söyleyeceğim. Ben sence bu oyunu nasıl yapacağız? Bir süre mi olacak? Nasıl yapacağız? Yanlış bir an.
Bunu
Nasıl yapacağız?
arkadaşlar şimdi bir süre biçeceğiz. Evet, bunun bir süresi olacak tabii ki. O da ne biliyor musunuz? O da şu kum saati olacak.
Ama anne o çok kısa süre.
Şu boşalsın şöyle bir. Evet Yankıcığım.
Sen ver.
Şimdi kim başlasın? Ben mi anlatayım sana? Ne olduğunu sana söyleyeyim mi?
Yok. Hayır, ben sana.
Tamam. Ben tahmin etmeye çalışıyorum. Neyim acaba ben?
Kahverengidir. Bazen böyle renkleri değişiktir.
Kahverengidir.
Böyle
Bazen renkleri değişiktir. Kedi mi?
hayır.
Ne?
Canlı mı cansız mı?
Canlı mı cansız mı?
Canlı.
Canlı. He, insanlar ne? Ata binen insanlar.
Evet.
At mı bakayım? At arkadaşlar.
Anne.
Evet, hemen sıradakine, hemen sıra. Hayır, sen gözlerini yummana gerek yok. Ben hiç bakmadım arkadaşlar.
Anne.
Siz gördünüz ne olduğunu.
Böyle. Anne. Anne.
Evet, bekliyorum.
Anne.
Canlı mı cansız mı bir kere?
Canlı.
Canlı.
Anne. Anne nasıl söyleyeyim? Böyle sarı tüyleri var. Bazen gölde yaşar.
Civciv.
Hayır. Bazen evet.
Ördek. Aa, bildim. Süper. Ay ben niye baktım, bu olmaz sayılmaz. Hayır, siz bakacaksınız ne olduğuna.
Anne.
Ne bu?
Anne böyle.
Süreye bakıyorum, çok az kaldı, çabuk annem.
Tehlikeli birisidir.
Tehlikeli birisidir. Tehlikeli birisidir. Ne? Korsan mı ne? Ne? Kim? Canlı birisi o zaman. İnsan mı bu?
Hayır.
Hayvan mı?
Evet.
Hayvan, dinozor.
Hayır.
Ne? Aslan, kaplan.
Aslan. Evet.
Aslan bildim. Ve sürede bitti arkadaşlar. Kaç tane bildim? Sandalyeyi gördüm diye şey yapmadım.
4. 4. Ay 3.
3, 3. Ördek, at ve aslanı bildim. Hep de hayvanlardan çıktı bana. Yankı'yı anlatacağım. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey var. Aslında bu oyun bu şekilde oynanmıyor. Aslında yorumlarda siz de belki belirteceksiniz ama aslında ben sormam gerekiyor Yankı'ya soruları. Yankı sadece evet ya da hayır demesi gerekiyor. O yüzden daha zor bir oyun aslında. Şu an biz daha minik kolayına oynadık, kolayına kaçtık. Şimdi hazır mısın Yankı?
Evet.
Başlıyorum. Başlatıyorum süreyi. Hazır mısın?
Başla. Anne daha dolmamış.
Doldu bak tam.
Ha.
1, 2, 3 çevirdim. Yenecek bir şey Yankı. Yenecek bir şey.
Canlı mı cansız mı? Ay yenecek bir şey.
Sen seviyorsun. <laughs> Yenecek bir şey.
Nugget.
Nugget değil ama bak, bak, bak bir dakika, nugget'la çok yaklaştın.
Pizza! Pizza!
Hani böyle hamburgerin yanında falan yeriz.
Köfte! Patates!
Patates ne? Patates?
Patates köfte!
Patates ne? Hayır, patates.
Patates kızartması.
Patates kızartması, evet arkadaşlar. Hemen bakma sen, hemen arkadaşlar göstereyim ben. Hemen takıyorum Yankı'ya. O Yankı, bu bir canlı, tamam mı?
Canlı, evet.
Evet, bu bir canlı hayvan.
Hayvan, hayvan mı?
Evet, hayvan. Ama renkli bir hayvan.
Bu kalem
Rengarenk bir hayvan. Hayır. Aynı zamanda kanatları var bu hayvanın.
mi? Kelebek.
O da değil, hayır. Ve söylediğimizi tekrar ediyor bize.
Papağan.
Aa, evet, bildi. Bakma Yankı. Hafta sonları bazen sen istiyorsun, ben sana yapıyorum sabah kahvaltısında.
Thomas makarna.
Hayır, sabah kahvaltısında bir şey yapıyorum sana. İçine kaşar falan koyuyorum bazen.
Tost.
Tamam, nerede yapıyorum onu?
Fırın.
Hayır, nerede yapıyorum?
Tost makinesi.
Evet, ay süre bitmiş arkadaşlar. 3'te 3 berabereyiz. Acaba neyim de berabereyiz arkadaşlar bunda.
O yüzden ikimiz de ikiyiz.
İkimiz de birer puan yazalım artık oraya.
İkimiz de.
Acaba ne olduğumuzu.
Ama ikimiz de yazacağız.
Evet, ikimize de birer puan geliyor bu oyunda.
Anne valla bu oyun da çok güzeldi.
Çok güzeldi ama biz bir tık kolayını oynadık arkadaşlar, biliyor zaten. Sadece evet ve hayır deniyor aslında. O kişi kendi soruyor. Canlı mı, cansız mı, yeniyor mu, yenmiyor mu, hareket ediyor mu falan filan. Bir bir Yankı'ya, bir bir bana arkadaşlar.
Yeah. Yes be!
Acaba neyim de Yankı çak. Huhu! Şu
Ay şu an için annem aynıyız ama belli olmaz, belki ben kazanırım.
an için aynıyız ama her an dengeler değişebilir arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi sırada ne var? Kalem atma challenge. Arkadaşlar
Çok kolay be! Bu ne ya? Çok kolay oyun yapmışsınız.
Hadi bakalım.
Kardeşim biraz daha zor oyun yapayım. Kardeşim bu ne ya kolay oyunum ya?
Aha, göreceğiz. Kalem atma challenge başlıyor arkadaşlar.
Zaten kalem atıyorsun işte.
Arkadaşlar bu oyunu da bence, bu challenge'ı da daha önce mutlaka biliyorsunuz.
Anne.
Biz de ne zamandır bunu yapmak istiyorduk, oynamak istiyorduk Yankı'yla.
Anne.
Ve yılbaşında oynayacağımız, yapacağımız challenge'lardan biri de bu.
Anne. Anne.
Anneciğim rengarenk kalemleri buldu getirdi Yankı.
Anne. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Şimdi onu anlatayım mı?
Evet, anlat.
O karşıdaki gördüğüm bardağa bu kalemleri atacağız ve atmadan önce diyelim ki bunu atarsam sen bana tombak makarna yapacaksın.
Hı hı. Heh.
Atarsam gerçekten yapacaksın.
Gerçekten ne dersek, ağzımızdan ne çıkarsa eğer atarsak onu yapmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Haydi bakalım o zaman.
Ben de başlasın.
Başlasın. Tamam, seninle başlasın. Haydi bakalım.
En sevdiğim kalemlerle başlayacağım. Dur şunu.
Tamam.
Heh.
Bunu atarsam bugün bana mantar sosu makarna yapıyorsun.
Tamam, atamaz umarım. Atamaz, atamadı.
Aa!
Yapmıyorum arkadaşlar. Bunu atarsam akşam yemeğinde brokoli yiyeceksin.
Yok artık.
Ya of, atamadım.
<laughs> Şunu atarsam o resim boyalarını açacağız.
Of ya, aç. Uf, atamaz inşallah arkadaşlar, açmak istemiyorum.
Hadi be.
Bunu atarsam oyuncaklarının bir kısmını çıkartacağız. Ya of, hiç atamadık, hiç atamadık.
Bunu atarsam bugün bana ton balıklı makarna yapıyorsun.
Yemek yemek, acıktın mı ya kız?
<laughs>
Hep yemek söylüyor arkadaşlar. Bunu atarsam bu akşam bir değil iki kitap okuyacaksın. Ya of, olmadı ya. Bu yakıldı zaten. Hadi bakalım.
Bak, bunu atarsam bugün hikaye kitabı sana anlatmayacağım. <laughs>
İnşallah atamaz.
Hadi be.
Atamadı. Bunu atarsam bugün tablete asla bakmayacaksın. Hatta bu hafta bakmayacaksın. Değiştiriyorum. Bu hafta tablet yok. Aa, çok heyecanlı. Ya of ya, olmadı.
İşte bu be.
Of ya.
Bunu atarsam artık yemekte değil her gün istediğim zaman tabletimi izleyebilirim.
Asla, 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 asla. Şimdi arkadaşlar sonuncuyu oynuyoruz. Çok iyi düşün Yankı ve bir tane bile sokamadık bir de içine.
Aynen bak bunu da sokamazsam ben de sokamazsam ikimiz evet sıfır alacağız ikimiz de.
Yine berabere bir challenge olacak. Evet. Bunu atarsam bütün bu oyunları yerlerine sen yerleştireceksin. Ya of!
Bunu atarsam odamı her gün sen toplayacaksın.
Ya atamadı. Arkadaşlar bunu da oynayabilecekler listenize alın lütfen. Çok eğlenceli gerçekten. Ama bizim sorunumuz neydi bilmiyorum. Biraz uzakta mı tuttuk ya da bilmiyorum. Hani çok da böyle hazırlıksız, böyle aklımızda neler var anlık buluyoruz ya. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın falan derken belki de ondan onlara mı odaklandık bilmiyorum. Neyse, bizim için inanılmaz eğlenceli geçti. Bir sonraki oyuna geçelim. Bunda da beraberiz.